Bugün dün kargom geldi. Bugün bagaj aparatını takacağız. Bir tarafın amortisörünü değiştirdim, taktım. Öncelikle Fatih Usta'ya çok teşekkür ederim ilgiden dolayı. Benim şöyle bir şöyle göstereyim. Cama yakın geliyordu dediği gibi Fatih Usta'nın. Şöyle bir siyah aparat var. Bunlar pek sağlıklı değil. Yani zaman zaman kopuyor, yıpranıyor, çıkıyor yerinden. Hatta bak yarayı almış, kırılmış. Yani bir nevi zarar görmüş. Ama şu aparatlar gerçekten Fatih Usta'nın dediği gibi herkesin elinden geliyorsa kendisi takabilir. Şu amortisörün şu ebatı aşağıda olma şartıyla ters çeviri. Kimisi hep yukarıda olduğu için tam denk gelmez. Şeye kapatırken gelmez. O yüzden bunların aşağıda olmasına dikkat edin. Şurada bir kıskaçları var. Küçük yerlerden takıp aparatı açabiliyorsunuz. Tırkada zaten çıkıyor. Bir tek zorlayacak yer varsa e, bagaj sol taraftaki buradaki kablonun olduğu yer biraz zorlar belki takarken. Ben daha takmadım ama takacağım. E, amortisörleri tekrardan ben, ben de değiştirdim. Yani alta aldım. Ve şimdi onu takacağım. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak ama güzel bir şey çıkacak sanıyorum. Şurada bak, bu eskisini ben bir çıkartayım. Şöyle bir, bir saniye. Evet, şöyle bir kıskacı var. Şu şekilde. Evet, aparatı aldım. Aynen bu şekilde bu da kırılmış. Bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi kırılmış. Yani bir dört alyanla işi bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarları da tamam şu anda arkadaşlar. Yani sıfıra sıfır oturdu. Aynen burada aynı şekilde. Zaten farlardan belli olur aracın. Açıyorum ve bırakıyorum. Gayet de güzel bir şey çıktı ortaya. Bakın. Benimki tabi amortisörlerim biraz yeni olduğu için otomatik kendi açılıyor. Bu şekilde. Yani camda bile bu kadar boşluk oluyor. Bakın. Tekrar bırakıyorum.
Çok sağlam bir şey oldu yani. Şimdi şurada bir ayar düğmesi var. on on birlik. Onları bir ayarlayacağım. Gayet çok güzel bakın arkadaşlar. Ee, burada önceden bu kadar boşluk yoktu. Elimin yani arabayı yıkadığım zaman bezle bile silemiyordum yani o derece. Tam sıfıra sıfır yanaşma şeyi vardı. Mesafeyi görüyorsunuz zaten. Ne kadar boşluk olduğunu. Yani gerçekten de çok güzel bir aparat yapmış Fatih Usta. Ellerine sağlık. Takması kolay. En fazla beş dakika sürdü. Yani benim yapabildiğim bu. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bagaj kapağım tam cama değiyordu, sürtüyordu. Klips de durmadan değiştiriyor, durmadan değişiyor. Gün geçtikçe hep yıpranıyor, devamlı cama sürtüyor. İşte sağ olsun Fatih abimiz, internetten tanıştık. Facebook Opel grubunda tanıştık. Bir aparat yapmış. Çok harika bir şey. Amasörü kestirdik olmadı. Diğerini şey yaptık olmadı. Fatih Bey'in gönderdiği bu aparatlar işimi çok iyi gördü. Allah razı olsun ondan. Bütün sıkıntı kalktı. Durmadan değiştirmekten kalktı. Bayağı boşluk. Gördüğünüz gibi. Ayrıca çok güzel düşünmüş. Burada da ayar vidaları yapmış. İstediğin şekilde ayarlayabiliyorsun. Daha geri yatırabiliyorsun. Daha ileri kaldırabiliyorsun. Eline koluna sağlık. Emeğine sağlık. Allah razı olsun.